Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenim Efe ile oyun oynayacağız. Şimdi online 9 maçlarına geçip Efe'yi davet ediyoruz. Evet arkadaşlar, Efe'yi davet ettik. Şu an Efe gelmeye çalışacak. Davet ettik. Daveti geliyor ona. Evet arkadaşlar, şimdi takımlarımızı seçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ikimiz de takım seçeceğiz. Evet arkadaşlar, Efe geldi. Ben Juventus seçmek istiyorum. Evet, Efe bana sesleniyor. Efendim Efe. Baktım 88. Evet arkadaşlar, Efe Barcelona'ma bakmak istiyor. Gösterdim ona. Şimdi ben İtalya'dan Juventus alacağım. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi formalarımızı seçiyoruz. Ama oyun farkı olarak Messi tabii ki daha iyi. Zaten Messi benim favorim. Evet arkadaşlar, şimdi takımlarımızı kuruyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Türkiye'yi temsil eden Merih Demiral Juventus'ta oynuyor gördüğünüz gibi. Kalecimiz, yedek kalecimiz Buffon var. Evet, şimdi ben hazır verdim. Maçımız başlıyor. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi Efe değişikliklerini yaptı. Hazır olmak üzere. Evet arkadaşlar, Ronaldo'nun şimdiki şutuna bakın. Gördüğünüz gibi muhteşem bir gol. Bu arada arkadaşlar, Efe Dağlı'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi maçımız başladı. Hemen başlatıyoruz. Evet, maç başladı. İyi seyirler.
Evet, ben top sekiyorum.
Two proper teams here, Alan.
Well, there's certainly a buzz in this stadium in the minutes leading up to kick-off.
Evet arkadaşlar, ben hücuma başladım.
I hope the match doesn't disappoint. I don't think it will. We've got a couple of attacking sides here.
Clever, close control from
Arkadaşlar, sizce Messi mi daha iyi yoksa Ronaldo mu daha iyi?
and get it in there.
Yorumlara yazmanızı bekliyorum.
Opposition up down locally. Goes for it with a fist. And here it is, the starting 11 for the home side today. Leonardo Bonucci starts with Matthijs de Ligt in defence.
Evet arkadaşlar, Efe çok iyi bir hücum yaptı.
Correa starts in place Matuidi in the central part.
Kontra atak ama pas hatası var Efe'de.
Cristiano Ronaldo plays together with Gonzalo Higuain.
Higuain.
Barcelona's lineup here. Marc-Andre ter Stegen starts in goal. Piqué starts alongside Clement Lenglet at the back. Luis Suarez is the lone striker today. Oh, he's done really well to
Evet arkadaşlar, topu aldım. Khedira. Khedira. Matuidi.
Matuidi.
Matuidi. Verdi pasını Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
He's still, I guess, the pin-up boy of world football.
Khedira.
He is Cristiano Ronaldo. Good to see him. Well,
Dybala.
The open defence here, how do you contain it?
Paulo Dybala. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Evet arkadaş, çok güzel bir şut ama kaleci terste gelen bu şutun gol olmasına izin vermiyor.
Oh, that was a goal all the way, wasn't it?
Put the corner in the middle.
Ortamı açtım. Higuain. Kafa, top az farkla dışarıda.
Unlucky.
Çok güzel bir vuruş ama gol gelmiyor. Evet arkadaşlar, pas hatası ama hatasını telafi etti Efe. Ama Cristiano Ronaldo ve gol! Mükemmel bir gol sayın seyirciler. Cristiano Ronaldo'dan geldi. Evet, şansına atmışsın diyebilirsiniz ama çok güzel bir goldü arkadaşlar.
I doubt in his career he's ever had a more straightforward chance to score, but his eyes lit up and the net bulged.
I have seen them missed from that kind of range with the goal gaping, but not often, I've got to say.
Here's De Jong. Griezmann. Impressive in possession. Passing's good, possibly dangerous. On to Ronaldo.
Evet arkadaşlar, Ronaldo.
There's a lot of promise in that, but in the end, no fruits from their labours. His teammates have recognised the potential of this attack.
Arkadaşlar topu aldım. Şu an kontra atak yapmak istiyorum.
Sami Khedira.
İnşallah gole çeviririz bu. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
Really tussling for the ball here.
Ronaldo.
Khedira not really away from the threat here.
Evet, orada ceza sahasının içinde topu kaptırdım. Bu benim için çok kötü oldu.
Break quickly when they get possession. He's one-on-one.
With the goalkeeper. Rakitic! Good save.
Yes! Evet arkadaşlar, kalecimiz 80'e izin vermedi bu şuta. Şutun gol olmasına.
Decided that this time they're going to play the short corner. Crossed by Messi.
Evet, çok güzel bir rövaşata attı Efe ama bu gol olmadı.
Certainly they're absolutely on their feet. They can't believe what they've just seen.
Quadro verdi pasını Bonucci'ye.
Leonardo Bonucci, Miralem Pjanic.
Bonucci, Pjanic, Matuidi, Costa
Matuidi. They spread it out wide here.
verdi pasını Cristiano Ronaldo.
Chance to get some width into this attack.
Mükemmel bir pas sayın seyirciler.
Oh, time to get the cross now.
Cristiano Ronaldo açtı ortasına. Vuruş Ter Stegen. Griezmann verdi pasını Jordi Alba'ya.
Jordi Alba. Chance to go at the opposition with pace.
Jordi Alba ilerliyor. Quadro peşinden kovalıyor. Verdi pasını Luis Suarez'e.
Well, he's through.
Luis Suarez kaptırdı topu. Hata geldi Bonucci'den.
Pass never reaching his target and away with the ball.
Bonucci hatalı ama topu dışarı atıyor Lionel Messi.
Against the touchline, pretty clear that it was going to end up with a throw.
Paul Dybala. Kaydra.
Gonzalo Higuain. He could have stopped it, but
Arkadaşlar şu an ben atak yaptığım için duraklatmasına izin vermiyorum.
paced across the ball now.
Atak yaptıktan sonra duraklatmasına onay vereceğim.
Not decisive.
Evet, şimdi onay veriyorum. Rakitic verdi pasını Lionel Messi.
Messi in a wide position here. They found him.
Lionel Messi
Rakitic.
verdi pasını Luis Suarez'e. Luis Suarez. Evet, Efe duraklatma istemişti. Biz de ona duraklatmasını tabii ki verdik. Şimdi maçımıza birazdan devam edeceğiz.
Referee looks to his assistant who's
Evet arkadaşlar, maça devam ediyoruz. Evet, benim şu şutum çok iyiydi ama gol olmadı. Efe'nin de şutu iyiydi ama offside.
Dybala. Higuain.
Evet arkadaşlar, orada bir
Here's Douglas Costa. Still got a bit to do, but this is promising.
tartışıyorlar orada bir.
Room for the cross. There's still danger here after this half clearance.
Orta olmadı. Pjanic. Pjanic havadan bir vuruş ama
He's put it over.
Yeah, looking for contact.
olmadı.
However, accuracy just off.
Umut Titi.
Piqué. Read that well with the interception.
Evet arkadaşlar, Rakitic kaptırmadı topu.
Ivan Rakitic.
Evet, şunu söylemem gerekir ki Efe bence benden çok iyi benden daha iyi paslaşıyor.
Griezmann. Interception here.
Kim daha iyi paslaşıyor diye yorumlara yazabilirsiniz.
Ronaldo. The ball glued to his boots, it seems. Excellent work.
Evet arkadaşlar, mükemmel bir şut.
Ivan Rakitic. Maybe the counter-attack is on here.
Kaçırdım şutu.
Oh, what an opportunity that was wasted with that counter-attack.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Baktı kaleye, vurdu. Terste geldi. Ronaldo! Evet arkadaşlar, mükemmel bir gol daha geldi. Ters direğine çarpan top tekrar Ronaldo'ya geldi ve Ronaldo vurdu ve gol oldu.
Shaping the moment to wrap it all up. Brilliant performance. Now the
Mükemmel bir gol.
are within touching distance.
Well, it's a reflection of how they're playing right through this campaign.
Mükemmel bir gol.
They've been brilliant, and they've managed to do it when the pressure's been cranked up as well.
Restarting at 2-0.
Bakalım Efe'nin söyledikleri doğru mu?
Douglas Costa.
Öyle şeyler söylüyordu ama ikinci devrede belki ben gireceğim.
Attacking play this from Marcus Heavily. Could drop it in from here.
Belki daha fazla gol atacağım. Belki 4-0 yapacağım.
That's cut out. Tries the shot here. It looked a certain goal until the defender managed to get some contact.
Evet arkadaşlar, o inanılmaz şutu stoperler engelledi.
That's his instinct, but that is top defending.
Efe'nin engellenmesi bence çok iyiydi. Çok iyi savundu kendine.
Trying to catch the other team out with a quick break here. Well, plenty of speed, but not much organisation.
Evet, artı 2'ye geçtik.
And the ball lost at the... That's half time.
Evet, Efe'nin söylediği doğruydu.
Halfway mark.
Lionel Messi gibi bir hızlı adam, çok hızlı.
Well, they're just starting to get a grip of this part of the team. Two-goal lead can be dangerous.
Gitse vursa gol olabilirdi. Gol olma şansı çok yüksekti. Evet, şimdi ikinci devremize de giriyoruz. Ve maça devam ediyoruz.
Referee just checking everything is in order.
Evet, maç başladı sayın seyirciler.
And he blows for the second half to start.
Efe atak geliştiriyor ama pası taça gitti. Cristiano Ronaldo.
The hosts have controlled possession here so far. No wonder they're winning.
Matuidi.
With that possession, they've taken their chances.
Verdi pasını Costa'ya.
They've played some lovely football to be comfortably on top here.
Costa. Costa. Çekti topu ama Pique'nin müdahalesi.
Rakitic with the probing pass. Suarez put clear.
Evet arkadaşlar, bu zor günlerde bütün sağlık çalışanlarımızı azimle, gururla alkışlıyoruz.
Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it. Crosses on. Well, Barcelona have got a chance here. There's still time if they can get this goal. It's a good goal. They pulled one back now. And they're only one behind now.
Evet.
And we restart the game 2-1.
Evet, şimdi devreye Efe girmiş gibi gözüküyor.
What a turnover of play here with that interception.
Ama şimdi o kara gücü çıkartmamın zamanı geldi.
Messi. Right across towards his teammates at ground level. Miralem Pjanic. Cristiano Ronaldo. Teammates, and he could get away here. Surely!
Ay.
It was an open goal.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir orta kaçtı.
Oh my word, for the bloopers there, that's a shocker.
İnanılmaz bir gol olurdu o. Belki şut çekmeliydim.
Titi.
Hangisini yapmalıydım?
Ivan slipping it through.
Yorumlara yazın.
Now this is where Leo Messi loves to work in the wide areas. Defensive no coming in.
Bu arada kuzenim Efe Dağ'ın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Again, Griezmann's goal. Trying to catch the opposition out of the short corner. He's got forward, Jordi Alba, and crossed it in. There was danger, but he's cleared it. I got it away, but in the end, straight to an opponent.
Evet arkadaşlar, ben Higuain'e gidemedim.
Ronaldo's broken that up. Striding forward, purposefully. Ivan Rakitic. Break quickly when they get possession. Well, that counter-attack didn't work, and they might be counter-attack themselves now.
Evet arkadaşlar, Efe'den topu aldım. Bakalım onu golü çevirebilecek miyim?
On to Ronaldo. Gonzalo Higuain. This does look promising. Higuain. Higuain!
Evet. Evet arkadaşlar, 3-1 yaptık. Hatırlıyorsanız Galatasaray Fenerbahçe maçında da 3-1 yenilmiştik. Fenerbahçeli olanlar ya da Galatasaraylı olanlar yorumlara yazsın. Bekliyorum.
Well, that was a goal that hasn't caught us by surprise.
No, I think we could all see that one coming.
Evet arkadaşlar, Efe bana bir şey diyor. Efendim Efe.
3-1 the scoreline as we restart the game.
Tabii ki de soracak soru mu diyorum ve Fenerbahçe.
Dybala. Higuain. On to Ronaldo.
Diğerleri gibi.
It's with De Jong. Going forward with real purpose now.
Evet arkadaşlar, Efe çok güzel geldi. Suarez'de ama ben kalecimi çıkarttım.
The keeper stops it. There could be a follow-up now.
Evet, ben pas hatası yaptım.
Possession back for his team.
Busquets vurdu. Faul. Ama ben topa müdahale yaptığım için hakem vermedi.
Queen.
Bu çok normal bir şey.
Douglas Costa.
Bütün futbolcular bunu birbirine yapar. Mücadele sonucunda sakatlanan var ya da yaralanan var.
Keeper had good skill with the ball to beat the man. No time for an extra touch After the tackle, he's out of harm's way.
Evet, Efe ceza sahasının hemen yanında topu aldı.
Now he's a chance for the pass. He's still got the ball.
Ama pas hatası yaptı.
Dybala.
Dybala ile geldim.
Save.
Vurdum. Top az farkla dışarı. Top terse gelmeden dışarı çıkıyor ve korner arkadaşlar. Kornerimizi gizli bir yöntemle kullanalım.
And in it goes.
Evet. Kafa vuruş Ter Stegen.
It's a decent start from the goalkeeper. They were
Çok sert vurdum ama Ter Stegen'e yaramadı.
Yeah, a few disappointed looks from his teammates there.
Ter Stegen'e yaramadı bu. Evet arkadaşlar, Efe tekrardan bana bir şey
The mighty strike.
Maybe the counter-attack is on here.
diyor. Efendim Efe.
Just lost their way at the crucial moment of that counter-attack and they've lost the ball.
Evet.
Higuain.
Orada yazıyor zaten.
And the tackle there is successfully done.
Evet arkadaşlar, şimdi Efe benden topu aldı. İlerliyor. Bakalım kontra atağı gole çevirebilecek mi?
Now Messi. Ivan Rakitic. He might be through.
Evet, Efe Messi ile çok güzel geldi. Vurdu. Direkt.
Of the bar.
Harika bir şuttu. Efe'yi tebrik ediyorum.
Throw in now.
Evet, bu arada bence Efe çok iyi oynuyor.
Press it well, just making a bit more loss in that effort.
Buna emin olabilirsiniz. Efe'nin hesabı da FMT 1416.
Miralem Pjanic.
Onu da PS oynayanlar bulabilir.
Maybe just miskicked it a little bit there. This is how they love to play on the break.
Evet, Efe maç daha bitmedi diyor ve 3-2 yapıyor.
Barcelona!
They talk about against the run of play, but they do not care one bit.
Well, plenty of goals here today, 3-2.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna ciddiyetle geri dönme zamanım geldi.
Sergio Busquets.
Şu an 3-3 yapmasına izin vermemeliyim.
Messi opening them up with a through pass.
Evet arkadaşlar, 3-3 yaptı.
It's a good goal for them to score, but not for this team to concede, because it could have terrible ramifications in their crucial title.
Evet, gerçekten Efe'den muhteşem bir gol gördük. Bu gol belki onun geri dönüşünü sağlayabilir. Bir gol daha atarsa çok iyi olacak onun için.
Well, the defending hasn't been too good, you have to say that, but the attacking play has been splendid.
Tabii benim için çok kötü olacak.
Now the countdown is to 10 minutes left. Room in which to attack. Got the ball now under control and a chance to move themselves forward, get up the pitch. Now it goes wide to Messi. That's a good interception, despite the idea of spreading the play was a good one.
Well, their team's not been at its best, but still a chance here for a late winner. They're certainly making enough noise.
Trying to find the dangerous Higuain. Important touch from the defender there. Khedira with Ronaldo. Really good aggression of the right kind to tackle so Successfully. Aldo. That's kept the lead here. That's well done, the goalkeeper.
Evet arkadaşlar, 4-3 yapacaktım ama Efe kalecisini çıkarttığı için yapamadım ve 4-3 Cristiano Ronaldo'nun muhteşem golü benim kazanmama sebep oldu belki.
Good attempt at a pass, really. Lots up.
Ama Efe bakalım bunu 4-4 yapabilecek mi ya da 5-4 yapabilecek mi? Gerçi çok kısa bir süre kaldı. 88. dakikada attım.
He's greedy for more in the best way, I mean, and he's got a hat-trick.
Ama bu Efe'yi bence yormayacaktır.
Yeah, he's been a danger from the start. His work rate and his runs off the ball, and been top class.
Dybala. Really tussling for the ball here. Excellent movement to get the pass and stay on side.
Evet arkadaşlar, Lionel Messi ilerliyor ama ben izin vermiyorum tabii ki.
Down.
Pjanic'le ilerliyorum.
We're down to the last minute here.
Pasımı Higuain'e aktardım.
Khedira.
Evet arkadaşlar, maç bitti. İkimizin kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Let's go here with Cristiano Ronaldo watching it Alan Smith.
Bu arada Efe Dağlı'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Well, he goes across and marks the match ball and that's to be.
Görüşürüz. Bay bay.